Koç burcu sakin görünür ama çabuk sinirlenir. Güvenilir ve sevdiklerini korur. Hmm. Doğru. <laughs> Çok çabuk sinirlenir miyim? Galiba. Bilmiyorum. <laughs> Neighborhood severim. Damien Rice severim. Rehabe Kumsal okuyacaksınız. Alper Çisem okuyacaksınız. Hazal var. S V'de ne olacak? Reklamlardan <laughs> sonra geçecek mi? <laughs> Textinglere vaktim yok. Texting ya lisedeyken metro kullanıyordum. Gidiş geliş ve o zaman yazıyordum. O kadar <laughs> eğleniyordum ki metroda. Ve vakit de çok çabuk geçiyordu. Ama lise zamanında kaldı. Can't take my eyes off you. Ben de kahrımdan <laughs> öleceğim gerçekten. Aslında göğsüne çizecekti E harfini. Ama sonra dedim ki ben bir şey demedim aslında. Yani o sahne o şekilde gelişti ama ben göğsüne çizecek diye planlamıştım. Ekin gitti Karaca'nın eline çizdi. Elini hani çünkü kopartırım falan gibisinden konuşuyordu ya. Diğer eline de çizecekti belki. Belki hem ellerine hem göğsüne, belki alnının ortasına bile çizebilirdi ya. Yanağına çizdiğini düşünsenize. <gasps> İyi ki öyle bir şey yapmamış. El yine iyi bence. Psikopat. <laughs> Ne diyorsun? <laughs> Öyle valla. O zaman cidden zırhlı araçla hani geçen hafta sonunki fuara gitmem gerekirdi herhalde.
<laughs> Ben cani değilim. Bakın ben göğüse çizecek diye planladım. Ekin gitti. Ekin gitti şey yaptı. Eline çizdi. Ben Ekin'in hareketlerini kontrol edemem. Ekin kendi başına bir kişi, birey, canavar, yaşam formu. Hani <laughs> akşamın parfümü. <laughs> İnanılmaz. Bu soruyu ben hatırlıyorum. Şimdi artık kapatıyorum. Çünkü yeter. <laughs> Bu kadar. Sonra tekrar açarım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs> Ekin'i ben yazmıyorum. Ekin kendi başına bir birey. Kimsenin hareketini ben kontrol etmiyorum. <laughs> Yemin ederim. Bay bay. Kapatıyorum. İyi akşamlar, geceler. Ay, yarın da salı ya. <laughs> Bugün pazartesi, yarın salı. Ay, ondan sonra gün çarşamba. <laughs> İğrenç. Tamam. Bay bay. Nefret ediyorum. Pazartesi, salı, çarşamba. Nefretim.